Şu anda Öner Tatil Sitesi'nde e, havuz güvenlik sistemi e, kurduk arkadaşlar. E, mevcut e, okuma sistemi var. E, birinci kapıdan bakın şu an e, kapıyı açtık ve girdi vatandaş. Aynı şekilde bakın şu an tekrar okutuyorum aynı anahtarı. Girmiyor. Niye? Diyor ki içeridesin, yani havuzun içindesin. Sadece çıkıştaki kapıdan çıkarsan sana ikinci kez geçiş izni veririm diyor. Hocam içeri girmek için bir tane daha verir misin? Şey. Mesela yeni bir okuyucu aldım arkadaştan. Aynı zamanda buranın görevlisi arkadaşımız. Şu an mesela bak açtı ikinci anahtarla. Dışarıdaki yine havuzumuzdan, burada sterilizasyon odasından geçtik. İkinci yani çıkış kapısına geldik. E, Bu kapıdan çıkmadıkça tekrar ikinci kapı, ilk kapıdan giremiyoruz arkadaşlar. Bakın hemen çıkış kapısı açıldı şu an. Yine diğerini de okutalım. Tabii kilit kapandı. Evet. Şöyle okundu ve girdik. Çıktık daha doğrusu. Ee, bu şekilde arkadaşlar birinci kapıdan girip ikinci kapıdan çıkmadıkça e, sistem ikinci girişe izin vermiyor. Bu şekilde havuz içindeki e, yoğunluğu site yöneticileri kontrol etmiş oluyor veya dışarıdan gelecek olan yabancı site sakinlerinde veya vatandaşları da engellemiş oluyor. Evet, Feyza Tarım Otomasyon olarak e, böyle icatlar yapmaya devam ediyoruz.